Ayaz Ata, Türk Altay ve Orta Asya mitolojilerinde, özellikle Kazaklarda ve Kırgızlarda soğuk tanrısı. Noel Baba ile de özdeşleşmiş durumdadır. Ayazhan olarak da bilinir. Ay ışığından yaratılmıştır. Soğuk havaya neden olur. Ak Ayaz olarak adı geçer. Ülker Burcu'nun altı yıldızı göğün altı deliğidir ve oradan soğuk hava üfler. Böylece kış gelir. Ayaz, tüm Türk coğrafyasında yakıcı soğuk anlamına gelir ki, ayın gökte rahatlıkla görüldüğü açık havalarda meydana geldiği için ay tanrısının gönderdiği düşünülmüştür. Bir tür Noel Baba olarak düşünülebilir. Hatta Kazaklarda birebir Noel Baba ile özdeşleşmiştir. Kimi kültürlerde kışın soğukta ortaya çıkan ve kimsesizlere, açlara yardım eden bir evliyadır. Hristiyan azizi olduğu yönünde görüşler de vardır. Fakat etimoloji ve kültürel olarak Türk kültüründe zaten var bulunan bir kişilik olduğu kesindir. Kimi görüşlere göre Ayazhan ile aynı kişidir. Kazaklarda kışın karşılanması ile ilgili olarak Soğunbası isimli bir eğlence bulunmaktadır. İlk karın yağması ve ilk soğuğun vurması ile kutlanan bayramdır. Bu bayramla bir ilgisi olması muhtemeldir. Azerbaycan Türkçesindeki Şahta Ata, Şahta Baba sözcüğü de yine birebir çeviriyle Soğuk Ata veya Ayaz Ata anlamına gelir. Özbek Türkçesindeki şahta sözcüğünün ocak manasına gelmesi ise kelimenin anlamı açısından dikkat çekicidir. Azerbaycan kültüründe Şahta Baba olarak bilinir. Torunun adı ise Kar Kızı'dır. Yeni yılda çocuklara hediye dağıtırlar. Başkurt kültüründe ve dilinde Ayaz Ata, Kış Babay, Kış Babası olarak yer alır. Torunu ise Karhulu, Kar Güzeli adıyla anılır. Tataristan Tatar kültüründe Kış Babay, Kış Babası ve Rus kültüründe Snegurochka olarak anılan torunu ise Kar Kızı isimleriyle tanınır. Nardugan bayramınız kutlu olsun.